beş yaş anaokuluna uyum süreci tamamlandı. Pazartesi gününden itibaren artık tam zamanlı okula gidecek yavrularımız. Bu süreçte karşılaştığım bir şeyden bahsedeceğim hızlıca. Bir veli gözümün önünde çocuğuna şöyle bir şey söyledi. Dedi ki arkadaşın senden daha iyi uyum sağladı okula. Sen de sürekli ağlayıp duruyorsun. Bunda ağlayacak ne var? Zaten bir saat duruyoruz. Uyum haftalarında çocuklar bir saat dururlar. Sonrasında aileler alır. Bir sonraki hafta üç saat, dört saat, kaç saat duracaksa o kadar durur. Şimdi çocuk annesinden bunu duyunca daha fazla ağlamaya başladı. Aslında onda görünmeyen bir stres oluşturdu bu. Şimdi bu durumda ne yapmamız lazım? Çocukta neler oluyor? Çocuğun beyninde neler oluyor? Bunlar çok önemli. Eee, çok küçük gibi görünüyor ama çok önemli. Okula alışmasında ya da okulu, eee, ömrü hayatı boyunca sevmemesinde, kaçmasında sebep olacak etmenlerden bir tanesi. Lütfen kıyaslama yapmayalım çocuğumuza ve diyelim ki evet bir saat geçti, geldim, buradayım. Emm, şimdi ne istiyorsun onu yapalım deyin ve lütfen onu görün. Hoşça kalın.